Günaydın arkadaşlar. Bu videoda ons altına bakacağım ve ekranda gördüğünüz ons altının dolar endeksi ile birlikte olan grafik. Peki bu grafik bize ne diyor? Arkadaşlar bu grafik dolar endeksi ile ons altının paralel hareket ettiğini söylüyor. Dolar endeksi ne yöne gidiyor? Ons altında aynı yöne doğru gider. Son bir önemli gelişme arkadaşlar, Biden, A B D Başkanı Biden ve McCarthy anlaştı. Hangi konuda? Borç tavanı konusunda. Borç tavanı epeydir Amerika'yı rahatsız eden bir konuydu ve dolar endeksinin yükselmesine neden oluyordu. Bir diğer konuda biliyorsunuz Amerika'da banka iflaslarıydı. Banka iflasları konusunda yeni bir gelişme yok ve bugün Amerikan borsaları kapalı. Ama dün iki siyasetçinin anlaşması ve beş Haziran'a kadar kongreden bu anlaşmanın, bu onayın geçmesi lazım. Ki bunun yolları gözüktü artık. Şimdi dolar endeksinde ne bekliyoruz? Dolar endeksi ile ons altının paralel hareket ettiğini gördük arkadaşlar. Şimdi dolar endeksine bakalım. Bakın dolar endeksi yüz on beşlere kadar yükseldikten sonra düşüş trendine girmişti ve bu düşüş trendinde yüz yüz beş bandında yatay hareket ediyordu. Son olarak da burada yukarı doğru bir hareket görmüştük. Ve özellikle dün itibarıyla burada bir spinning top, bir doji oluştuğunu söylemiştim. Ki bu bir kararsızlıktı. Kararsızlık hala bozulmadı arkadaşlar. Kararsızlığın bozulması için ya yüz dört kırkın üzeri ya yüz üç yetmişin altına inilmesi lazım. Bu dolar endeksinin yönü ons altının da yönünü belirleyecek. Dolayısıyla gözümüz arkadaşlar dolar endeksinde olacak. Ons altınla ne tarafa doğru gideceğini kestirmek istiyorsak. Neden? Çünkü ons altın bakın iki bin dolarların üzerinden, hatta iki bin elli doların üzerinden çok yaklaştığı yatay hareket bandının orta uzun vadeli yatay hareket bandı burası. Test ettikten sonra gevşedi ve yükseliş kanal desteğine geldi. Ons altın şu anda bakın yükseliş kanal desteğinde yüz günlük emasında, yüz kırk dört günlük eması burada. Yükseliş kanal desteği kırılırsa burada bin dokuz yüz hatta bin sekiz yüz ve bin altı yüz yetmiş beş dolar bile ihtimal dahilinde buralara kadar gevşeme, düşüş gelebilir. Dolayısıyla ons altın yatırımcılarının temkinli olmasını öneririm arkadaşlar.
bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz yirmi doların altı mutlaka stop loss olmalıdır. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.